Yeniden merhaba sevgili arkadaşlar herkese. Bugün bir yazı okudum empati yorgunluğu hakkında. Bilmiyorum daha önce hiç duyanınız oldu mu? Oldukça aslında şema perspektifinden baktığımızda aşina olduğumuz bir kavram arkadaşlar, empati yorgunluğu. Özellikle kendini feda şemasıyla doğrudan ilişkili. Yeni bir tabir olarak değerlendiriyorlar gerçi ama aslında şema terapi perspektifinden baktığımızda bu tamamen kendini feda şemasıyla ilgili olan bir durum. Kendini feda şeması olan insanlar arkadaşlar ihtiyaçlarını çoğu zaman ikinci plana atabiliyorlar. Kendi istek ve beklentileriyle ilgili aşırı fazla talepte bulunamayabiliyorlar. Ve bu yüzden genelde yorgun, bitkin ve tükenmiş hissetme hali içerisinde oluyorlar. Yani bu şema arkadaşlar duygusal olarak tükenmemize neden olurken bir yandan da ikili ilişkilerimizde sorunlar yaşamamıza neden oluyor. Ne gibi sorunlar? Özellikle tahammülsüzlüğe dönüşebiliyor. Aynı zamanda yalnız kalma durumları yaşatabiliyor bize. Çünkü arkadaşlar kendini feda eden insanlar, ilişkilerinde ihtiyaçlarını ikinci plana koyan insanlar, yaptıkları şey karşı tarafa çok fazla odaklanmak. Karşı tarafın ihtiyaçları, istekleri, beklentileri, bununla ilgili çok fazla kafa yoruyor olmaları. Bir yerden sonra bu karşılığı gelmediğinde, yani diğer kişiler tarafından kendini feda eden insan gibi böyle bir tepki alamadıklarında doğrudan büyük bir hayal kırıklığı içerisinde buluyorlar kendilerini. Ve yoğun bir şekilde karşı tarafı suçlayarak öfke duygusuna kapılıyorlar. Bu duygular ve yaşantılar defalarca yaşantılandığında bir yerden sonra kendini feda şeması olan insanlar yakınlaşmakla ilgili ciddi zorluklar yaşıyorlar. Yani kötü bir deneyim gibi düşünün arkadaşlar. Kötü bir deneyim yaşadık. Birden fazla hatta bu deneyime, rahatsızlığa maruz kaldık. Ne yapıyoruz? O kötü deneyimi tekrar kendimize yaşantılatmamak adına uzak bir mesafede kalmaya çalışıyoruz. Yani canım yanmasındansa keyif almam daha iyi gibi bir mantıkla ilişkilerimizi yorumluyor ve ilişkilendiriyoruz. Tabii arkadaşlar bu kendini feda şeması toplumumuzda oldukça yaygın. Kişiler farkında olmadan ya da farkında olarak kendi ihtiyaçlarını kolayca ikinci plana koyuyorlar ve aynı şeyleri karşı taraftan da yapılmasını bekliyorlar. Karşı taraftan böyle güzel bir ya da bu şekilde anlayışlı bir tepki gelmediğinde yaşadıkları şey yoğun bir hayal kırıklığı oluyor, üzüntü oluyor. Ve bu da doğrudan ikili ilişkilerimizi olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bu sadece romantik ilişki bazında değil arkadaşlar. Yani bir taraftan da gölü göstereyim sizler için. Oldukça güzel bir ortam. Bayağı keyif alıyorum. Bir taraftan yürüyüş, bir taraftan da bu ilişkilerimize yansıyan olumsuz yapı hakkında sizlere bilgiler veriyorum. Peki arkadaşlar bu kendini feda şeması nasıl oluşuyor? Niye böyle bir yapı geliştirmiş olabiliriz? Aslında bize ne sağlamış olabilir ya da ne sağlamaya çalışıyor olabilir? Gelin birlikte bunları incelemeye çalışalım. Özellikle arkadaşlar böyle bir şema yapısı genelde yeteri kadar sevgiyi hissedemediğimiz ortamda gelişebiliyor. Yani bu şemaya sahip olan insanlar genelde ilişkileri kendi ihtiyaçlarından feragat ederek sevilebileceklerine inanıyorlar. Eğer kendi ihtiyaçlarımı yok saymazsa, karşı tarafla çok fazla empati yapmaz, onun ihtiyaçlarını karşılamazsa yeteri kadar sevilmem, değer görmem, önemsenmem gibi bilinç dışında bir algı oluşuyor. Çünkü ebeveynleri çoğu zaman bu kişileri koşullu seviyor. Yani iyi bir çocuk olursan, akıllı bir çocuk olursan sana sevgimi gösteririm.
Yani benim istediklerimi yaparsan, kendi ihtiyacını ve isteklerini yok sayarsan ancak benden sevgi, değer, onay alırsın. Diğer türlü hayır, bunu yapamam. Eğer sevilmek, benden değer, onay görmek istiyorsan ihtiyacını yok sayacaksın. Tabii çok kaba ve biraz daha detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Böyle bir ortamda büyütülen çocuk tarafımız şu anda da ikili ilişkilerimizde sevilmeyi, değer görmeyi, önemsenmeyi sadece kendini feda ederek alabileceğini düşünüyor. Eğer feda etmezse, kendi ihtiyaçlarından vazgeçmezse ya da karşı tarafın ihtiyaçlarıyla çok fazla ilgilenmezse sevilmeyeceğini, değer görmeyeceğini, önemsenmeyeceğini düşünüyor. Aslında bir öğrenme yapısı arkadaşlar. Yani bu yolla ilişkide, çocukluk dönemlerimizde, ebeveynlerimizle kurmuş olduğumuz ilişki paternlerimizi farkında olmadan şu anki hayatımızdaki ilişkilere aktarıyoruz. Ve diyoruz ki neden hep aynı sıkıntılar, aynı sorunlar beni buluyor? Neden hep hayal kırıklığı yaşıyorum? Neden hep veren taraf ben oluyorum? Neden hep beni sömürecek insanlar karşıma çıkıyor gibi. Bu şekilde bir takım örüntü, kalıp, tekrarlanma durumları içerisinde kalıyoruz arkadaşlar. Bu arada az önce ördekler vardı. Beni görünce kaçtılar, bilmiyorum. Sesi çıkıyor mu size? Gerçi ama. Yani arkadaşlar bu yapıyı nasıl değiştirebiliriz? Önce bunu fark etmek, anlamak, nasıl bir ortamda geliştiğini düşünmek. Sonrasında genelde şema terapide ben yaşantısal çalışmalarda çok fazla verim alıyorum. Yani o çocukluk dönemindeki öğrenmiş olduğumuz bilgi durumlarını değiştirmek için Bir takım yaşantısal çalışmalar, imgeleme ile yeniden senaryolaştırma dediğimiz teknikler uyguluyorum danışanlarımda. Bu teknikler oldukça etkili oluyor. Yani çocuk tarafımızla bağ kurarak oradaki ilişkilere dair öğrenme biçimlerini değiştirtiyorum. Yani ne diyoruz çocuk tarafımıza? Senin de ihtiyaçların önemli, değerli. Yani sen vermesen de sevilmeyi hak ediyorsun. Karşı taraf için mücadele etmesen de saygı duyulmayı hak ediyorsun. Küçük çocuk. Sen sadece bir çocuksun. Bu senin bir ihtiyacın. Ve bu karşılanması gereken, ebeveynler tarafından, yetişkinler tarafından karşılanması gereken bir durum. O yüzden yetişkin halin olarak ya da kişinin yetişkin hali olarak sana destek olmak için buradayım. Ben senin için varım. Sıkıntılarını, sorunlarını bu zamana kadar belki ihmal ettim, görmezden geldim. Bunun için senden özür diliyorum. Umarım beni affedersin. Küçük tarafım, çocuk tarafım. Bundan sonra seni anlamak için, sana saygı duymak için daha fazla çaba harcıyor olacağım. İlişkilerimde başkalarının ihtiyaçlarına odaklanmak yerine sana odaklanmayı seçiyor olacağım. Çünkü sen benim içimdesin ve bana ihtiyacın var. Bu ihtiyacı karşılayabilecek şu anda tek kişi benim gibi. Yani içsel çocuk tarafımızla konuşmalar yapıyor olmak. Bunu hipnotik düzlemde imgeleme ile yeniden senaryolaştırdığımızda bu yeni bilgi örüntülerini hipokampüste yeniden şekillendiriyoruz. Yani ben kendimden feragat edersem sevilirimi? Hayır. Kendimden fedakarlık yapmasam da sevilmeyi hak ederim, hak ediyorum gibi bir düşünceye çevirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bu biraz daha bilinç dışı süreçlerde işleyen bir yapı. Yani o yüzden bunlar psikoterapi ortamında özellikle uluslararası düzeyde terapi sertifikasyonlarını tamamlamış klinik psikolog ya da psikiyatri hekimleri tarafından uygulanması gereken kişiye özel uygulamalar arkadaşlar. Ben sadece size zihninizde küçük bir örnek olsun diye bunu paylaşmak istedim. Tabii daha fazla strateji var. Değişim stratejileriyle ilgili. Bilişsel stratejiler, davranışsal stratejiler, ilişki odaklı stratejiler. Bunlara bu video çok uzun olmaması için şimdilik bahsetmiyorum. Eğer yorum yaparsanız, hocam bu bahsettiğiniz şeylerle ilgili de bizi aydınlatırsanız çok mutlu oluruz gibi yorumlar da bekliyorum sizler için. Videolarıma devam edebilmem için. Beni buraya kadar dinlediyseniz eğer çok teşekkürler. Gerçekten çok keyif aldım. Bu yürüyüş bana oldukça iyi hissettirmeye başladı. Umarım sizin için faydalı ve farkındalık oluşturacak bir video olmuştur.